Arkadaşlar hoş geldiniz. Evet. Şimdi bu ekrandaki kartı açacağız. Adrenalyn xl aç. İnşallah içinden iyi oyuncular gelir. Bakalım kim gelecek. Bu paketi açacağız. Arkadan yırtıyoruz. İyi oyuncular gelecek mi bakalım. Paketi attık. Evet. Jan Oblak iyi bir kaleci. Atletico Madrid takımından geliyor. Thomas Araujo, Kerem Aktürkoğlu ve Orkun Kökçü'nün takımından Benfica'dan geliyor. Daha sonra Kenan Yıldız geliyor arkadaşlar. Rising Star, yükselen yıldızlar, genç yetenek oyunculardan milli gururumuz Kenan Yıldız geliyor. Kenan Yıldız'dan sonra Kenan Yıldız'ın takımından Nicola Fagioli geliyor. Gördüğünüz gibi kartlar bu şekilde buraya koyuyorum. Kenan'ın çıkması iyi oldu. Daha sonra kim geliyor? Jamal Musiala geliyor. Fans favorite, yani taraftarların favorisi. Gerçekten de sevilen bir oyuncu Jamal Musiala. Musiala'dan sonra da son olarak Ben White çıkıyor arkadaşlar. Kartlar böyle. Bence Kenan Yıldız iyi bir kart arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Videoya da like atın arkadaşlar. İyi bir beğeni gelirse kart açmaya devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.